Şota Arveladze ve Arçil Arveladze Trabzon'da tüm sezon kalsaydı şampiyon olabilir miydi? Hep birlikte ona bakacağız. Biliyorsunuz ki sezonun ilk yarısında Şota Arveladze ve Arçil Arveladze Trabzonspor'da kiralık olarak forma giymişti 94-95 senesinde. Fakat sezonun ikinci yarısında dahil olmuşlardı takıma. Şimdi sezonun tamamında Şota ve Arçil olmuş olsaydı şampiyon tamamlayabilir miydi? Hep birlikte onu göreceğiz. Zaten de Trabzonspor o sezonu ikinci sırada tamamlıyor. Lider Beşiktaş olmuş. İkinci sırada da Trabzonspor olmuştu hatırlayacak olursanız. Bakalım eğer Şota ile Arçil kiralık olarak gitmeselerdi Trabzonspor şampiyon olarak tamamlayabilir miydi? Hep birlikte onu göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Ve görmüş olduğunuz gibi Şota Arveladze'nin profilini görüyorsunuz şu anda. Profili inanılmaz derecede iyi bir profil var. Hız hızlanma konusunda gayet iyi. Bitiricilik ve teknik özellikleri de oldukça iyi bir oyuncu. Yani zaten de hani Şota Arveladze'nin kariyeri zaten Avrupa'da bayağı bir kendinden söz ettiriyor diyebiliriz. Dinamo Tbilisi'de şu anda kiralık olarak gözüküyordu. Biz onun kiralık sözleşmesini feshettik. Aynı şekilde Arçil Arveladze'nin de kiralık sözleşmesi vardı. Onunkini de feshetmiş bulunmaktayız. Bu şekilde yani oynayacağız. Sezonumuzu bu şekilde tamamlayacağız. Arçil'in profilde hani Şota'ya nazaran biraz daha düşük olsa da onun da kararlılık özellikleri gayet yeterli seviyede. İlk 11'imize bakalım. İlk 11'imiz nasıl oluşacak? Hep birlikte onu bir görelim. Evet, kadromuza baktığımızda kadromuz gayet iyi seviyede gözüküyor. Kalede Grishko var. Defansın sağında Lemi, solunda Abdullah Ercan var. Stoper hattında Osman'la Ogün var. Ön libero'da Tolunay Kafkas. Onun önünde Ünal Kalaman ve Hami var. Sağ kanatta Şota, sol kanatta Soner, ileri uçta da Orhan Çıkrıkçı var. Yedeklerde de Nihat Tümkaya, Cengiz Atilla, Orhan Kaynak, Fatih Tekke, Hamdi Aslan, Semavi Uzun, Ender Tıraş, Kemal Serdar, Mehmet Yener, Arçil Arveladze ve Ramazan Silin var.
Bakalım bu kadroyla birlikte sezon sonunda Trabzonspor şampiyon olabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi sezon sonuna doğru hızlıca bir geçiş yapıyoruz bakalım. Evet, sezon sonuna geldiğimizde Beşiktaş yine birinci sırada tamamlamış. Trabzonspor ligi ikinci sırada tamamlamış. Fenerbahçe 3. olurken Samsunspor 4, Kocaeli 5. sırada tamamlamış. Galatasaray 6.'lığa kadar gerilemiş. Burada yine Trabzonspor'un 111 gol attığını görüyoruz. Geçen Rıdvan Dilmen simülasyonunda da gene en fazla gol atan takım Trabzonspor'du. Burada da aynısı olmuş. Burada ise 40 gol yemiş Trabzonspor. 28 galibiyet, 4 beraberlik, 6 mağlubiyet yaşamış. Burada oyuncu detaylarına da bir baktığımızda Şota bu arada asist kralı olmuş. Şota'nın asist kralı olduğunu görüyoruz. Orhan Kaynak bu arada çok gol atmış. En çok gol atan oyuncu Orhan Kaynak olmuş. 34 gol atmış kendisi. Onun dışında Hami Mandıralı'nın 13 golü var. Asistlerde de Şota'nın 22 asisti, Hami'nin 17, Lemin Çelik'in de 15 asist yaptığını görüyoruz. Bir de fikstürlere bir bakalım. Kim ne yapmış ona bir bakalım. Öncelikle bir Türkiye Kupası'na bakalım. Türkiye Kupası'nda finali kadar yükselmiş ve finali kazanmış. Türkiye Kupası Trabzonspor'un olmuş. Beşiktaş'ı 4-1 yenerek kupanın sahibi olmuş. En azından Türkiye Kupası'nı kazanmış oldu. Ligi kazanamasa da Türkiye Kupası kazandı. Bursaspor, Keçiörengücü, Gençler Birliği, Adana Demirspor ve Beşiktaş'ı eleyerek kupanın sahibi olmuş. UEFA Kupası'nda da Dinamo Zagreb'i elemiş. Burada da 4-3 ve 4-2'lik skorlarla elemiş hatta. Fakat Juventus'a kaybetmiş. Juventus'un o dönemki kadrosu da bayağı bir iyiydi. Baktığımız zaman hani Juventus'la eşleşmesi bayağı kötü olmuş diyebiliriz. Burada şeylere baktığımızda 6-0'lık skorlar görüyoruz. 4-0, 3-1. Burada 2-1 Kayseri'ye kaybetmiş mesela. Karabük 3-0, Zeytinburnu 2-0, Ankara Gücü 7-3. Baktığımız zaman Altay 3-0, Galatasaray 0-0, Vanspor 2-0, Bursa 4-0, Fenerbahçe 2-1 kaybetmişler.
Petrol Ofisi 1-0, Gaziantep 3-0, Samsun'a 1-1, Kocaeli 3-1, Gençler Birliği 4-0, Karşıyaka 6-1, Beşiktaş'a mesela 5-1 kaybetmişler. Beşiktaş'ta da şampiyonluk yarışına girmişlerdi. Yani bu maçı kaybetmeseler belki de şampiyonluk Trabzon'un olacakmış. Adana Demir'e 5-2, Antalya'ya 3-1, Denizli'ye 5-0, Kayseri'ye 5-0. Baya böyle bol gollü maçlar izlemişiz. Karabük 2-1 yeniyor. Zeytinburnuspor'u 2-1 kaybetmiş. Ankaragücü 3-0, Altay 4-1. Galatasaray 3-0 kaybetmiş. Vanspor 1-0, Bursaspor 3-3, Fenerbahçe'yi 2-0 yeniyor kendi sahasında. Petrol Ofisi 5-2, Gaziantep 3-3, Samsun 3-1, Kocaeli 3-1, Gençler Birliği 4-2, Karşıyaka 4-0, Beşiktaş'a 2-0 kaybetmiş. Bu maç da aslında çok kritik. Neden diyeceksiniz ki? Çünkü kazansa bu maçı kazansa net şampiyon olacakmış. Çünkü 88-88'miş herhalde. Bu maçı kaybettiği için Beşiktaş'ın puanı 91, Trabzon'unki 88 olarak kalmış. Yani pisi pisine kaçmış diyebiliriz şampiyonluk. Kıl payı kaçırmışlar. Çok üzücü. Genel istatistiklere de bir bakalım. Orhan Kaynak 41 gol, 2 asistlik bir katkısı var. Hami Mandıralı 18 gol, 23 asist. Orhan Çıkrıkçı 17 gol, 11 asist. Şota 16 gol, 26 asist. Gol katkısından çok asist katkısı daha fazla Şota Arveladze'nin. Buradan bunu görüyoruz. UEFA Kupası'nda 1 gol 2 asist katkısı var. Türkiye Süper Ligi'nde 10 gol 22 asist. Türkiye Kupası'nda da 5 gol 2 asistlik bir katkısı var Şota'nın. Aynı şekilde Arçil'in de 11 golü var. O da Türkiye Süper Ligi'nde 10 gol atmış. Türkiye Kupası'nda da 1 gol atmış. Arçil fazla süre alamamış Şota gibi ama en azından o da sonradan oyuna katkı vermiş. Ünal Karaman 8 gol 12 asist. Soner Boz 7 gol 2 asist. Dolunay Kafkas 7 gol 8 asist. Lemi Çelik 1 gol 18 asistlik bir katkı yapmış. Abdullah Ercan da bu arada 3 gol 8 asistlik bir katkı yaptığını görüyoruz. Fatih Tekke de bu arada 2 maça çıkmış. Altyapıdan çıkmasına rağmen. Ve son olarak diğer takımlarımız neler yapmış Avrupa'da onu bir görmek istiyorum. Mesela Fenerbahçe de ikinci turda kaybetmiş. Onlar da Deportivo La Coruña'ya kaybetmişler. Deportivo La Coruña'nın kadrosu da iyiydi mesela. Bebeto'lar falan vardı. Ki Marsilya'da Bayağı bir zorlu bir rakipti. Marsilya'yı geçmişler ama Deportivo La Coruña'ya kaybetmişler. Galatasaray'a bakalım. Galatasaray bu sefer ne yapmış? Galatasaray yine Şampiyonlar Ligi'ne kalmış. Göteborg'a elemiş ama Anderlecht, Rangers ve Manchester United'la eşleşmiş. Buradan da son sırada yerini almış. Kupa Galipler Kupası'nda da Beşiktaş varmış. Beşiktaş ne yapmış ona da bir bakalım. Beşiktaş da Feyenoord'a eleniyor. Orada da Henrik Larsson'un gol attığını görüyoruz. Yani Avrupa'da biraz kötü gitmiş diyebiliriz. Baktığımız zaman Kupa Galipler Kupası'nı Kulüp Brugge kazanmış. Burada UEFA Kupası Lazio'nun. Şampiyonlar Ligi'ni Ajax kazanıyor. O dönem galiba Ajax kazanmıştı galiba. Bir bakayım. Evet. Baktığımızda aynen o dönem Ajax kupanın sahibi olmuş. Penaltılarla kupanın sahibi olmuş Ajax. Tıpkı gerçekte olduğu gibi. Transferlere de bir bakalım. Kimler, hangi takımlar kimleri almışlar ona bir bakalım. Burada gene benzer transferler görüyoruz. Beşiktaş'a Müjdat Yetkiner gitmiş bu arada. Fenerbahçe'nin efsanesiydi Müjdat Yetkiner. Beşiktaş'a gitmiş. Bir de Ümit İnal diye bir oyuncuyu transfer etmişler. Mehmet Özdilek Real Betis'in yolunu tutmuş mesela. O da Real Betis'e gitmiş. Benhur Babaoğlu'nu almış Bursaspor. Fenerbahçe Selim Özer'i transfer etmiş. Nuri Kamburoğlu Roda'ya giderken Burhan Saatçıoğlu da Lille transfer olmuş. Oradan da Göztepe'ye kiralık olarak gitmiş. Galatasaray ise Cristiano Scarabelli'yi transfer etmiş. Ahmet Bulut Como'ya kiralık olarak gitmiş. Yusuf Tepekule'de Metz'e kiralık olarak gitmiş. Burada Moshe'nin Roda'ya gittiğini görüyoruz. Rahim Zafer Southampton, Engin Özdemir, Vitor Guimarães, Tarık Taşkın Maritimo'ya gittiğini görüyoruz. Bunun dışında Karabük'te böyle Karşıyaka, böyle çok böyle sürpriz bir transfer hamlesi göremedik. Yani en sürprizi şu anda hani Müjdat Yetkiner'in Beşiktaş'a transferi gözüküyor. Bir de milli takıma da bir bakalım. Milli takımda bizden kimler gitmiş ona da bir bakalım. Dolunay, Kafkas, Olgun Temizkanoğlu, Hami Mandıralı ve Orhan Çıkrıkçı var milli takımda. Bu arada Nuri Kamburoğlu'nun da milli takıma seçildiğini görüyoruz. Nuri Kamburoğlu da milli takıma seçilmiş. Burada bayağı Kemalettin Şentürk de bu arada milli takıma seçilmiş. Emre Aşık milli takıma seçilmiş. Mutlu Topçu, Sergen Yalçın, Abdullah Özalan, bunların hepsi milli takımda kendilerine yer bulmuşlar. Yani bayağı böyle bir değişik bir kadro Baya böyle bir değişik bir kadroyu görüyoruz baktığımız zaman. Evet, böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.